Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çikolatalı hurma topları yapacağız. İster çayın kahvenin yanına, isterseniz Ramazan'da iftar sofralarını hazırlayabileceğiniz bu şık sunumlu hurma toplarını sizler de mutlaka deneyin. Bu güzel hurma toplarını nasıl yapmışız? Hadi hemen yapımına geçelim. Öncelikle hurmamızı alalım. Bir bıçak yardımıyla ortadan bir çift atalım. İçindeki çekirdeği çıkartalım. Hurmalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Hurmalarımı daha önceden yıkayıp kurutmuştum. Kuru olmasına özen gösterin yoksa çikolata yapışmaz. İstediğim sonucu elde edemeyiz. Bu şekilde hurmalarımın çekirdeklerini çıkardım. Hepsi hazır. Şimdi içini dolduracağız. Çekirdeklerini çıkardığım hurmaların içine şekersiz fıstık ezmesi kullanıyorum. Bu şekilde içini dolduruyorum badem kullanıyorum iki tane burada ceviz veya fındık fıstık hepsini kullanabilirsiniz tamamen tercih size kalmış sağlıklı beslenen diyet yapanlar da bu tarifi rahatlıkla gönül rahatlığıyla tüketebilirler bu şekilde hurmalarımı dolduruyorum formalarımızı doldurduk. Şimdi çubuklarını takmaya sıra geldi. Bu şekilde çubuklarımı takıyorum. Çikolataya batırmak için topladım. Şu anda hazır. Saplarımı bu şekilde ortadan geçiriyorum. Biraz sağlamlaştıralım. Evet. Hurma toplarım hazır. Benmar usulü erittiğim çikolatalarımı, hurmalarımı batırıyorum. Bu şekilde fazlalığını alıyorum. Yağlı kağıt serdiğim servis tabağının üzerine alıyorum. Bir paket sütlü, bir pakette bitter çikolata kullandım. Sizler tamamen isteğinize göre çikolatanızı kullanabilirsiniz fazlalığın akması için bekliyorum. Bu şekilde servis tabağıma alıyorum. Şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Hurmalarımı çikolata sosuma batırdım. Fazlalığını alıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum servis tabağıma alıyorum. Limonlarım, çikolataları batırıldı. Üzerlerine yeşil fıstıkla süslüyorum. Sizler yine beyaz çikolata eritebilirsiniz. Hindistan cevizi yapabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Ben yeşil fıstıkla süslemeyi tercih ettim. Çikolatalı hurma toplarımı donması için buzdolabına kaldırıyorum. Dolapta donan çikolatalı hurma toplarımı çıkardım. Gayet güzel bir şekilde donmuşlar. İster bu şekilde tüketin, isterseniz tabakta. Şu an benim yapacağım gibi serviste yapabilirsiniz. Evet, hurma toplarımı bu şekilde tabağa dizdim. 6 6 12 2 tane tabak yaptım. İster kuru meyveyle, ister taze meyveyle süsleyebilirsiniz. Ben böyle taze çilek, ve kuru güllerle süslemeyi tercih ediyorum. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Çikolatalı hurma topumun hemen içine de bakmak istiyorum. Evet, i̇çleri de harika. Hem çikolatalı hem bademli üzeri antep fıstıklı şahane bir atıştırmalık oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.